Warframe'de seçebileceğiniz bir sürü karakter var ancak bunlardan bazıları sizi çok hızlı şekilde ilerletebilir ve belirli görevlerde diğerlerine göre çok daha rahat solo oynayabilir. O zaman top 10 listemize başlayalım isterseniz. 10. sırada Wukong Prime geliyor. Kendisi Warframe'de en uzun sopaya sahip olan karakter ve solo görevlerde özellikle Extermination, Capture ve Spy görevlerinde çok işinize yarayacak. Görevi bir dakikanın altında bitirmenizi bile sağlayabilecek bir frame. Wukong'un 3 ekstra canı var. Her öldüğünde bu can aktif oluyor ve ona ekstra güçler veriyor. Karakterin teması aynı, Maymun Kral. Kendi klonunu oluşturabilir, buluta dönüşüp uçarak can yenileyebilir, hasar almaz hale gelip zırh kazanabilir ve o ikonik uzun sopasını uzatıp herkesi pataklayabilir. 9. sırada Nidus Prime var. Nidus Infested bir Warframe ve yetenekleri de bu temaya göre yapılmış. Ama Nidus'ı özel kılan şey sadece bunlar değil. Pasifini stackleyerek ölümsüz hale gelebilir, düşmanları istediği yere toplayıp yerden çıkardığı Infestation ile içlerinden geçebilir, aralarından masum bir köylüyü seçerek aldığı hasarı ona yönlendirebilir. Bu da yetmiyormuş gibi buralar benim topraklarım uleyn, topunuz gelin diyerek büyük bir alanı kendi bölgesi haline getirip kurtçuklarını savaş alanına dökebilir. 8. sırada Nekros Prime var. Arkadaş sen bana loot'tan haber ver dediğinizde almanız gereken frame kendisi. Nekros düşmanların ruhlarını çıkarabilir, korkudan altlarına yaptırıp kafasız tavuk gibi etrafta koşmalarını sağlayabilir, yetmediği gibi ölülerinden loot toplayabilir. Hayır, o kadar acımasız bir Warframe ki bu ölülerden loot toplamak yetmediği gibi onları tekrar canlandırıp kendisi için savaştırabilir. 7. sırada Khora var. Kamçılı ablamız hasar konusunda ve farm konusunda tam aradığınız frame. Bir de yanında kedi petiyle geliyor. Adı üstünde kamçıyla düşmanlarınıza acı çektirirken bunun farklı yöntemlerini göreceksiniz. Etrafındaki herkesi tel örgüye sarıp yerlerinde tutabilir ya da etrafınıza büyük bir tel örgü çekip çamaşırı asar gibi düşmanlarınızı asabilirsiniz ve bu asılı düşmanlardan daha fazla loot alabilirsiniz. 6. Loki Prime. Norse mitolojisinin şakacısı geldi, açılın. Kendisinin canı az olsa da bu karakter ile ölmek çok zor. Ne demişler? Göremediğin şeye vuramazsın. Loki ile sınırsız görünmezsin. Görünmez oldum diye gidip tuvalette gizlemeye çalışma ama. Kendi klonunu çıkarıp düşmanların dikkatini çekebilir ya da herhangi bir kişiyle yer değiştirebilir. Buna takım arkadaşları da dahil. Son olarak düşmanlarının silahlarının hepsini bozabilir ve birbirine saldırtabilirsin.
5. sırada Wisp geliyor. Kendisi bizim OP perimizdir. OP yani aşırı güçlü. Tek bir yeteneğiyle düşünebileceğin tüm buff'ları veriyor. Can mı istiyorsun? Al. Saldırı hızı? Al. Yetenek hızı? Al. Alanlı stun? Al kardeşim, tepe tepe kullan. Bir de düşmanlarının üzerine daha fazla hasar almaları için peri tozu atıyor ve bu düşmana hasar attıkça bu tozlar daha fazla düşmana yayılıyor. Ultisi güneşin yanında portal açıyor. Da oraya girmeyelim. Herkes güneş kremi kullanıyormuş. Ondan o yeteneği genellikle Helminth ile değiştiriyoruz. Dördüncü sırada Revenant var. Ölümsüz Tanrı Kral. Evet, bu karakterin tamamen hasar almanızı engelleyen bir kalkanı var. O da yetmedi, düşmanları köleniz haline getiriyorsunuz. O da yetmedi, düşmanların içlerinden geçip can çalabiliyorsunuz. Kendisinin Mevlevi kişiliğini ortaya çıkarmak için dön baba dönebiliyorsunuz da. Bu karakterin özellikleri o kadar güçlü ki hiçbir mod takmadan bile iş yapabiliyor. Grendel görevlerini bir de Revenant'la solo deneyin bakalım. Üçüncü sırada Volt Prime var. Elektrikçi gibi her işe yetişen karakter. İlk yeteneğini genellikle Augment ile değiştiriyorlar. Tüm takıma ekstra elektrik hasarı verdiriyor. İçinden vurduğunda ekstra hasarınızı arttıran bir kalkan açabilir, bayağı hızlı koşabilir, bunun sınırlarını zorlayabilirsin. Son olarak alanlı stun atıp hasar veren bir skill'i var. Bunu da kastığınız zaman XP farmı yapabilirsiniz. Bayağı büyük bir alanı kaplıyor ve elektrikler düşmanların arasında sekiyor. Kısa bir süreliğine ciddileşelim. Volt çok yatırım gerektiren bir Warframe ve bu bahsettiğim özelliklerin her biri için ayrı build ve ayrı modlar gerekli. Yani modlarınızın çoğunu tamamladığınızda diğer özelliklerini kullanabilir hale gelebilirsiniz. Onun için abi Volt aldım bir boka yaramıyor demeyin. Late game'de açılıyor kendisi. Warframe'deki Arap atımızdır. 2. Mesa. Tatata öldün çık diyen silahşör ablamız ikinci sırada. Silah hasarından neredeyse hasar almayacak kadar güçlü bir kalkanı olan %95'lik canım, abartacak bir şey yok yani. Kendisinin ve arkadaşlarının verdiği silah hasarını arttıran ve son olarak gördüğü her şeyi mermi süngeri yapan bir özelliği var. Çok aim almanıza gerek yok. Karaktere doğru bakmanız yeter. Onun için gördüğünüz her şeyi katledebilirsiniz. Ve geldik benim gönlümün birincisi Saryn Prime. Tahmin edebiliyorsunuz ben bir Saryn main'im. Çünkü her şeyi yapabiliyor ablamız. Hani dedim ya Mesa gördüğü her şeyi öldürebilir diye. Saryn görüp görmediği herkesi katledebilir. Düşmanlarının zırhlarını kıran bir zehir bırakabilir. Bu zehri yemiş düşmanı öldürdüğünde başkalarına yayabilir. Yetmedi bir de gitgide hasarı artsın bu zehrin. O da yetmedi, yakın dövüş silahına ekstra toksin hasarı veren bir özellik ekleyelim. Daha da mı istiyorsun? Zehirlediğimiz adamların daha fazla hasar almasını sağlayan ve geniş bir alanda herkesi stunlayan bir özellik mi verelim? Hocam biraz ayıp olmuyor mu ya? Şimdi kim oynayacak diğer karakterleri? Tahmin edebileceğiniz her görevi rahatlıkla yapabilecek bir karakter Saryn. Bunun için birinci sırada geliyor. Bir de Helminth sistemi ile istediğiniz yeteneği eklediğinizi düşünün.
Son olarak Honorable Mentions diye bir şey yapıyorlar yabancılar. Ben de ondan yapayım dedim. Listeye çok yakın olmuş ama girememiş iki Warframe'den bahsedeceğim. Bu da bonusumuz olsun. Birincisi Limbo Prime. Limbo Araf demek ve gerçekten özellikleri de bu tema üzerinde. Limbo farklı bir evrene geçiş yapabiliyor. Başkalarını bu evrene sokup bu evrende hareket etmelerini engelleyebiliyor. Bu da yetmediği gibi gerçek evrende bir yarık açıp büyük bir alanı kendi evrenine çevirebiliyor. Herhangi bir savunma görevinde mükemmel iş yapacak bir Warframe. Ancak kendisi çok çıt kırıldım bir Warframe. Yani Araf'tan çıkıp düşmanlar ile birebir savaşmanızı tavsiye etmem. İkincisi ise Excalibur. Kendisi belirli bir görev tipine göre özelleşmemiş olsa bile all-rounder dediğimiz tiplerden. Yani her şeyi yapabiliyor ama hiçbirinde uzman değil. Alanlı stun'ı var ve düşmanlarınızı finisher'da açıyor. Yani tek atabiliyorsunuz. Ayrıca bu stun Sentient dediğimiz düşman tiplerinin dayanıklılıklarını da kırıyor. Son olarak Excalibur kılıcını çağırıp kılıcından çıkan lazer ışınları ile düşmanlarını biçebiliyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalı desteklemek için bir beğen atıp abone olup bu zili tıklatabilirsiniz. Pazar günü hariç her gün Twitch'te yayın yapıyorum. Linki açıklamada da bulabilirsiniz. twitch.tv/FurkanReisoğlu. Kendinize iyi bakın.